Kemal abi sete hazırlanıyordu. Daha geleli bir saat olmuş sete. İşte ezberini hazırlarken devamında birdenbire yığıldığını gördük. O anda hemen biraz istirahate çektik ama bir yandan da çağırdık ambulansı. Hemen hemen bunların hepsi toplamında bir on beş dakika oldu. on dakikada buraya gelmesi tuttu. Burada kırk beş dakika arkadaşlar çok mücadele etti hastanede. Ama daha sonra kurtaramadıklarını söylediler. Şimdi eşi geldi. Evlatlarını bekliyoruz. Artık nereye gömecek, nereye gidecek? Kendileri karar verecekler. İşte biz bu kararı verene kadar burada onlara yardımcı olacağız.